Koin Bülteni'nden herkese merhaba, ben Sena. Bugünkü 15 dakikalık soru cevap bölümümüzün konuğu Barış Büyüktaş. Öncelikle konuğumuz olduğu için Barış Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz tekrardan Barış Bey.
Teşekkürler.
Bugün size 15 dakika içinde birkaç soru yönelteceğim. Eğer hazırsanız başlayabilirim.
Evet, hazırım.
Elon Musk son günlerde kripto para piyasasına bomba gibi düştü. Dogecoin tweetleriyle Doge fırladı. Tesla'ya aldığı 1,5 milyar dolarlık Bitcoin ile BTC rekor kırdı. Hatta gerekirse Mars Coin bile çıkarabileceğini söyledi. Musk'ın açıklamalarıyla birlikte büyük bir değişim gören kripto para piyasasında Musk'ın spekülasyon yaptığı üzerine yorumlarda bulunuyor. Sizce Elon Musk piyasaya speküle ediyor mu? Musk'ın kripto paralarla olan ilişkisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya aslında kesinlikle speküle ediyor. Yani çok büyük alışlar açıklıyor ve her onun alış zamanında piyasa gerçek anlamda çok düşüyor. Bu daha önce aslında Grayscale'ın yaptığı gibi bir durum. Grayscale de piyasayı manipüle ediyor ve spekülasyona sebep oluyor. Bitcoin 25 bin dolar seviyelerindeyken 21 bin dolara düştüğünde onlar da alış açıkladılar ve aslında o düşüş dönemlerinde alım yapıyorlar. Aynı durum Elon Musk'ın olduğu olayında da aynı durumlar var. Yani 39 bin dolarlardayken bir anda 32 bin dolarlar seviyesine düştük. Hatta 29 bin dolar seviyesine düştük. Ondan sonra Elon Musk işte ve Tesla şirketinden de alış açıklandı. Ve işte durmadan tweetler atıyor. Dün de hatta bir tweet attı piyasada. Yani o tweet attıktan sonra paylaştığı coin ve Bitcoin'de, hatta profiline yazdığı Bitcoin tagiyle yani direkt piyasayı manipüle edebiliyor. Ya bu aslında hem büyük bir güç hem de bu sektörün daha olgunlaşmadığını da gösteriyor bir yandan. Ama diğer taraftan da yani GameStop şirketine de bakıyoruz. Yani o hissede de neler yaptıkları ortada insanların. Yani şu an para piyasalarında tamamen manipüleye açık her şey. Bu diğer bir hisseyi de yazsalardı veya stok marketten bir şey de yazsalardı tüm hisseleri hareket ettirebilirlerdi. Ama tabii ki diğer yandan da kripto paralar çok yükseldiği için bir korku oluştuğu da için yani fiyatlar Bitcoin çok az da düşse fiyatlar çok hızlı hareket ettiği için manipüleye çok açığız şu anda. Yani Bitcoin'e 1000 dolarlık, 2000 dolarlık düşüşünün gelmesi altların minimum %35, %40 düşüşüne sebep oluyor neredeyse. Hani bu yüzden onun bu şekilde hareket etmesi bir yandan çok kötü. Bir yandan da sektörün bilinirliğini arttırdığı için yani onu takip eden kitle de kripto paraları duymaya başlıyor, yani bu alana ilgilenmeye başlıyorlar falan. Bir yandan da iyi bu durum aslında.
İkinci sorumu yöneltiyorum. Nijerya, Bitcoin ve kripto para işlemlerini yasakladı. Karara göre kripto para işlemi yaptığı tespit edilen kullanıcıların hesapları kapatılacak. Hindistan ise kripto para işlemlerinde hem gelir hem de ürün ve hizmet vergisi almayı planlıyor. Kripto paralarla gelen yasaklar ve ağır vergiler sizce diğer ülkeleri sıçrayabilir mi? Gidişatı nasıl yorumlarsınız?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ülkelerin yasaklaması daha önce de böyle denk geldi. Yani daha önce de çok ülke denedi bunu. İran denedi, farklı ülkeler de denedi. Ama İran vatandaşları geldi, farklı ülkelerdeki vatandaşların kimlik bilgilerini satın alarak o ülkelerde hesap açtılar. Yani borsalar bunun önüne çok fazla geçmek isteyeceklerini düşünmüyorum. Yani farklı farklı kimliklerle insanlar üye olabilir veya işte kimlik onaylamadan işlemler yapabilirler. Yani sonuçta Bitcoin'i istediği yerden alıp farklı borsalara transfer edebilir ve Nijerya'nın, evet Nijerya kripto alanında gerçekten çok fazla uğraşan bir ülke. İşte mining tarafında da uğraşıyorlar. Ama yani ne kadar etki edebilir? Yani Hindistan'da mesela durmadan yasaklamaya çalıştı. Yani ilk başta bir süre savaşacaklar gibi. Ondan sonra da önünde duramayacaklarını anladıklarında bu modellemede nasıl gelir elde edeceklerini düşünecekler. Ülkeler vergiler getirecek ki bence getirsinler de. Yani gelmesi de gerekiyor. Hem bizim için de büyük bir rahatlık olur. Yani bu durumda yani hem bizim için hem devletler için güzel bir yani kazan kazan durumu gibi. Ya bir noktada vergi verirken kayıp noktasında düşünülebilir ama bu bizim aslında iyiliğimize bir yönden bir kendi güven altına alabiliriz. Yani bu şekilde düşünüyorum ben, yani aslında çok da kötü bir durum değil. Bence vergilendirme gelebilir, gelsin yani.
Üçüncü soruma geçiyorum. Bitcoin fiyatı 50 bin dolar barajını aşıp rekor kırdı. Elon Musk'ın etkisinin yanı sıra MicroStrategy'nin tahvil satarak Bitcoin alabileceğini açıklaması piyasada büyük yankı uyandırdı. JP Morgan uzmanları ise BTC'de görülen fiyat rekorunun sürdürülebilir olamayacağını söyledi. Uzmanlar BTC yükselmeye devam edebilmesi için volatilitenin düşmesi gerektiğine inandığını açıkladı. Siz tüm bu gelişmeler ışığında BTC için nasıl bir yorum yaparsınız?
Şöyle bir durum var. Ne zaman alış açıklasalar Bitcoin fiyatı illa bir %15-20 düşüyor. İşte en son bir kendi hisselerini satacaklarını açıkladıklarında Bitcoin fiyatı işte 55 bin dolar, 56 bin dolar bandındaydı. 58 bin dolara kadar gördü ve işte dün 45 bin dolara kadar düştük. Büyük ihtimal işte o aralarda onlar alış yapıyordu. Hatta Twitter'ın bir yan şirketinin 3200'e yakın Bitcoin aldıklarını açıkladılar. Yani 150 milyon dolara yakın bir Bitcoin almışlar. Ondan sonra bir şirket, Arap şirketlerinden biri de yüklü bir miktarda Bitcoin alacakmış. Hani bu şekilde durmadan büyük şirketler Bitcoin ne zaman düşse Bitcoin alacaklarını açıklıyorlar. Bu aslında bir yönden kripto piyasasını ayakta tutuyor. Çünkü ne zaman düşse böyle bir haber geliyor, piyasa yükselmeye devam ediyor ve 20 bin dolardan beri böyle bir trend var. Düşüyor, işte Grayscale açıklama yapıyor, MicroStrategy açıklama yapıyor, Elon Musk açıklama yapıyor derken birileri bu sektörü bir şekilde taşıyor. Ve buralarda bu sektörün biteceğini de düşünmüyorum. Yani trendin hala yukarı yönlü olduğunu düşünüyorum ve trend şu anda çok sağlıksız ilerlemiyor. Tabii ki haberlerden kaynaklı bir manipüle edilme durumu var ama teknik analiz boyutunda çok da sağlıklı. Yani çıktığı dirençleri durmadan test ede ede Çok da güzel bir trend başlatıyor. Trendini devam ettiriyor aslında. Hani böyle bir durum var. Diğer yandan da işte dediğim gibi yani Bitcoin 2017'deki trendine benzer bir trend çiziyor ve şu an daha güçlü bir trend çiziyor aslında. Altların da hareketleri zaten güzel. Hani insanlar işte boğa gelecek mi, boğa bitecek mi diye düşünüyor ama fiyat odaklı baktıklarında hani çok fazla bu durumlara takılmayacaklardır. Çünkü hani bir işlem yaparken fiyat odaklı baktığınızda hani Bitcoin'i 55 bin dolardan almanın çok bir önemi yok. Bitcoin'i nereden sattığınızın önemi var. Yani 58 bin dolarda satıyorsanız zaten kârdasınız demektir. Bu yüzden fiyat odaklı bakarlarsa işlemlere ve piyasaya her zaman kazanacaklardır.
Peki, son sorumuza geçiyorum. ABD'nin en eski bankası BNY Mellon Bitcoin hizmeti vermeye başlayacağını açıklarken Morgan Stanley'de BTC yatırımı değerlendirmeye başladıklarını söyledi. MicroStrategy'nin 3-5 Şubat arasında kurumsal şirketler için düzenlediği Bitcoin konferansına binlerce kurumsal yönetici katıldı. Bitcoin'de görülen rally'nin en büyük sebebi olarak görülen kurumsal yatırımlar için neler söyleyebilirsiniz? Sizce bu akım devam eder mi? Türkiye'de BTC yatırımı yapan şirket görür müyüz?
Şöyle, bence bu akım devam edecek çünkü bu sektör gerçekten güçlü geliyor. Yani ben 2017'de bu sektöre girdiğimde de şey düşünmüştüm. Hatta bunu o zamanlarda da söylüyordum. 1993'teki internetin bulunması gibi biz bir devrime, dijital devrime tanıklık ediyoruz demiştim. Hani gerçekten de bu tezimin hala arkasındayım. Finans sektörüne bir devrim oluşturabilecek bir sektör bu gerçekten. İşte büyük şirketler durmadan alışlar açıklıyor. Aslında buradaki alışlar açıklamalarının sebeplerinin çoğu finansal bir kar elde etmekten çok Bitcoin'de söz sahibi olabilmek. Yani bizim bu kadar Bitcoin'imiz var. Bir süre sonra bu yarışa dönecek gibi. Hani tüm şirketler bu noktada söz sahibi olmak isteyecek ve illa bir yerlerden Bitcoin alacaklarını düşünüyorum ve Bitcoin fiyatı adet olarak ve bu kadar büyük şirketlerin olduğu bir yerde, bir de durmadan para basıldığı bir dünyada Bitcoin fiyatı gerçekten şu anda hani çok normal yerlerde. Yani Bitcoin 250 bin dolar da olabilir. Hani bu fiyatları görebiliriz. Tabii ki kaç yıl içinde olur, ne kadar sürede olur bunları öngörmek zor. Çünkü manipülasyona gerçekten açık bir para birimi. Onun dışında Türkiye'den hani bu süreçte şöyle bir durum var. Hani bildirirler mi dersiniz, bildirebilirler mi? Hani aldıktan sonra açıklayabilirler mi? Sanmıyorum. Hani gizliden alış yapan şirketler olabilir. Hani bu devletsel bazda vergilendirme dilimi de gelir. Her şey bir noktada yasallaşma boyutuna geçerse o zaman büyük şirketlerden illaki Bitcoin alacak şirketler vardır. Hani bu dijital devrime illa bir yerden ayak uydurmaları gerekiyor diye düşünüyorum.
Cevaplarınız için çok teşekkür ederim. 15 dakikalık soru cevap bölümümüzün sonuna geldik. Barış Bey'e verdiği cevaplar için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Bizi takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.